Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de rank eşit işlemini kullanarak bir değerin aralıkta kaçıncı sırada olduğunu rahatlıkla buldurabiliriz. Elimizdeki tabloda satış temsilcilerimizin yapmış olduğu satışlar var. Acaba burada en yüksek satışı yapan kim ya da şu değer bu satış listesinde kaçıncı sırada gibi değerleri soruların cevaplarını rank eşit işleviyle bulabiliriz. Şu şekilde yapalım. Eşittir rank eşit rank nokta eşit parantez açıyoruz. Şu değer noktalı virgül şu aralıkta F dörtte burayı sabitleyin. Artan mı azalan mı? Yani bu değerler sıfırdan yüze doğru mu yüzden sıfıra doğru mu şeklinde de seçebiliriz. Bir yapalım, artan şekilde olsun. Enter'a bastığımızda bakın bunun yedinci değer olduğunu görürüz ve aşağı doğru çektiğimiz zaman da en düşük değerin üç yüz üç lira olduğunu ve bunun birinci değeri olduğunu, ters olduğu. Şöyle şurayı sıfır olarak değiştirelim. Şuradaki biri sıfır yapalım. Tüm seçmiş olduğumuz bölgeye uygulamak için de Kontrol Enter'a basalım. Bu sayede birinci değerimizin şu olduğunu, ikinci değerimizin şu olduğunu, üçüncü değerimizin bu olduğunu rahatlıkla bunları buradan görebiliriz. Şimdi kaydır ve kaçıncı işlevlerini kullanarak da indis, kaydır ve kaçıncı işlevlerini kullanarak da buradaki acaba birinci değere gelen isim hangisi, ikinci değere gelen isim hangisi gibi sonuçları bulalım. Şu şekilde yapalım. Sıra ve buraya da temsilci ismi yazalım. bir, iki, üç, dört ve beşinci sıradaki satışları bulmak istiyoruz. Eşittir indis. İndis de şu aralıkta git noktalı virgül. Şimdi kaçıncıyı kullanıyoruz? Kaçıncı? Acaba bu değer, şuradaki değer noktalı virgül şu aralıkta kaçıncı? F dörtte burayı sabitleyin ve eşleştirme türünde de tam eşleme yapalım. Parantezleri kapatalım. Enter'a bastığımızda bakın en yüksek satışın Hasan Berber'de olduğunu, yani şuradaki değerin Hasan Berber olduğunu görürüz ve buradan da bunu aşağı doğru çektiğimizde diğer değerlerin karşımıza geldiğini görürüz. Burada nerede yanlışımız var? Hatayı görebiliyor muyuz? Bakın burada hatamız nerede? Şuradaki değeri sabitledik ama şuradaki değeri sabitlemediğimiz için şurada üçüncü değerde kayma meydana geldi. Tekrar buraya gelelim. Şu bölgeyi seçelim. Ve F dört tuşuna basarak burayı sabitleyelim. Bunu tekrar aşağı doğru çektiğinizde bakın en yüksek beş değerin satış değerlerinin karşımıza geldiğini görürüz. Artık buradan istediğiniz gibi bunu oynamak, istersek şuraya da değerlerini getirmek mümkün. Bunu da yapalım. Eşittir. İndis tekrar. Şu aralıkta git. F dörtte sabitleyelim.
Noktalı virgül. Kaçıncı? Aranan değerimiz yine bir değeri. Noktalı virgül. Bu bir değerini nerede arıyoruz? Şurada arıyoruz. F dört ile beraber burayı sabitleyelim. Noktalı virgül ve tam eşleme ile parantezleri kapatalım. Bu sayede bakın değerleri de karşılarına getirmiş olduk. Rank eşit işlevini kullanarak bir ifadenin, bir sayının aralık içindeki sırasını buldurduk. Daha sonra da indis ve kaçıncı işlevlerini kullanarak da bu değerleri buradan yararlanarak, sıralardan yararlanarak buraya getirdik. Bu şekilde indis kaçıncı, rank eşit işlevlerini rahatlıkla kullanabiliriz.